Evet dostlar, yirmi altı Eylül iki bin yirmi üçte onu on geçe kamu aydınlatma platformuna Çemtaş Çelik Makine Sanayi ve Ticaret A Ş'den özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Güzel bir durum aslında baktığımız zaman yatırım teşvik belgesi kapsamında denge çubuğu yatırımlarının tamamlandığı hakkında arkadaşlar. Hemen olaya hızlıca bakmaya çalışalım. Bizim için neler anlatıyor. Şimdi yirmi beş on iki bin on sekiz tarihli açıklamamız ile alınan yirmi beş on iki bin on sekiz tarihli bilmem ne nolu da yatırım teşvik belgesi kapsamında mevcut denge çubuğu tesisimize ilaveten Mercedes-Benz Türk M B T ve MAN denge çubuğu üretim hattı yatırımına başlandı. Yurt dışından satın alınan ve sıfır bir sıfır dokuz iki bin yirmi ile yirmi bir sıfır dokuz iki bin yirmi tarih, yirmi bir tarihleri arasında KAP'ta yaptığımız açıklamalar ile üretim hatlarının devreye alındığı bildirilmiş idi. yirmi beş on iki bin on sekiz tarihli beş bin otuz dokuz sayılı beş bin, e, pardon beş yüz bin dokuz yüz otuz beş nolu yatırım teşvik belgemiz kapsamında T F C yatırımlarımız tamamlanmış olup yatırım teşvik belgesi kapatma işlemlerine başlanmıştır. Hadi hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Demek ki neymiş? Mercedes-Benz Türk'ün ve MAN'ın arkadaşlar denge çubukları artık yükselen çelikten, pardon Çemtaş Çelik Makinesi Sanayi ve Ticaret A Ş'den sorulur hale gelecek gibi gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.